Tabii tabii buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri ve basınımızın ve e, hemşehrilerim, hepsini, hepinizi saygıyla öncelikle selamlıyorum. E, belediyeler, ilçe belediyeleri olsun, büyükşehir belediyeleri ya da il belediyelerinin gelir getirebil, gelir elde edebilmesi için e, bir takım e, gelir getirecek, kar elde edilecek işlemler yapması gerekir. Bunların bir tanesi imar uygulaması sebebiyle oluşan parsellere veya satın alınarak yapılan parsel parsellere, alınan parsellere daha sonra imar uygulamaları yapmak suretiyle burada değer artışının sağlanması ya da kat karşılığı yap işlet devret modeliyle bazı işlemlerin yapılarak bu tip işlemler yapılmak suretiyle bu gayrimenkullerin değerlendirilmesi daha doğru ve uygun olur. Geçtiğimiz dönemde, geçtiğimiz beş yıllık dönemde örneğin Edremitli e, meclis üyelerimiz hatırlarlar. Güre'de e, Edikop denilen eskiler kampındaki bir sendikadan otuz milyona aldığımız bir gayrimenkulü yaklaşık dört ay sonra imarını değiştirmek suretiyle e, yüz yetmiş milyona satmıştık. Yani belediyeye gelir elde etmiştik. Yine geçen dönemden de burada Ali Kemal abi yok ama Ali Kemal abi de bilir. Belediyelerimiz, özellikle ilçe belediyelerimiz satıştan önce beş yıl boyunca eğer bir gayrimenkulünü imar değişikliği yapmak suretiyle değer elde edebilmesi konusu olursa biz burada oy birliğiyle yaptık ve ilçe belediyeleri bunları sattılar. Örneğin beş yıl boyunca ilçe belediyelerine sadece benzinlik yaptırmak suretiyle onların gelir elde etmesini doğru bulduk. Burhaniye Belediyesi de otel yapacağım dedi. Onun da değiştirdik. Yani her belediyede Ayvalık'ından Bandırmasına, Karesi'den Altı Eylül'üne bütün belediyeler Edremit'i de satmaya, satış gibi işlemleri yapıyorlar. Ancak Ayvalık Belediyesi, Edremit Belediyesi, Bandırma Belediyesi, özellikle C H P'lileri söylüyorum. Yani kimseyi de itham etmek için de söylemiyorum. Geçtiğimiz dönemdeki uygulamayı söylüyorum. Ee, bunları, bunlar kendi ilçelerinde ihtiyaçları veya doğru bulduklarında satış yaptılar, ihaleler yaptılar ve AK Partili ve M H P'li meclis üyelerimiz çoğunlukla bunlara o ilçelerde evet oyu verdiler. Ancak Bazen red oyu da verdiler ama genellikle herhangi bir sorun çıkartmadılar. Ancak Büyükşehir Belediye'mize geldiğimizde Edikop örneğinde olduğu gibi otuz milyonu aldığımız üç ay önce gayrimenkulü satarken örneğin bunu kat karşılığı da yapılanlar var. Örneğin Karesi Belediyesi geçen dönemde kat karşılığı yaptığı villa, dükkan gibi işlemler de yaptı. Şu anda bu mülkiyetler mevcut belediye yönetiminde elbette değerlendireceklerdir. Sındırgısı da satış kararı almış, alabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Yani biz neden hayır oyu verdik burada, onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, burada da mesela e, aceleye getirildiğini düşünüyorum e, bu kararın. Örneğin bu gayrimenkullerin içerisinde şu anda Edremit yolunda giderken solda bir küçük sanayi sitesi var. Bu küçük sanayi sitesinde birçok parsel var. Onlar şu anda boşta. Örneğin şu anda bunu sattığınızda bin liraysa üzerine dükkan yapıp sattığınızda on bin lira. Ya da bunu kat karşılığı gibi yaparsanız gene şey, belediyeyi maksat belediyeyi daha fazla gelir elde etmesini sağlamak ki bu belediyelerin yasal son derece uygun gerekçeleridir. Ben bunun üç ay içerisinde çok hızlı bir e, getirme, herhangi bir gayrimenkuller üzerinde e, çalışılmadığını düşünüyorum. Çünkü açıkça gözüküyor ki kaldı ki mevcut bu kararı veren üst yöneticiler Balıkesir'e daha yeni teşrif etmiş, görev almış arkadaşlarımız. Yani onlar elbette şehri tanıyacaklar ama daha doğru değerlendirmeleri için e, bunun biz daha sonra yapılması gerekir diye düşünüyoruz. Bu şekilde satışa normalde biz geçtiğimiz dönemdeki C H P gibi düz ara her şeye hayır demek gibi değil, yapılacak mantıklı projeler olduğunda desteklemek istiyoruz. Destekleriz, evet oyu veririz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama burada o hayır oyu vermemizin sebebi aceleye getirip üzerinde başka satıştan başka diğer alternatifleri de düşünülmemesi. Ali Kemal abi de hatırlar, geçtiğimiz dönemde Oktay Bey de Plan Bütçe Komisyonu'ndaydı. Ee, geçtiğimiz dönemde biz bu tip kararların altına satış, kat karşılığı, hasılat kirası gibi işlemleri de yetki vererek bunun tercihini o gün için, yani belediye meclisinden üçüne de yetki veriyorduk. Ve belediye yönetimi o zaman oturuyordu. Hangisi uygunsa, hangi usulü uygunsa o usulü encümen yetkisinde zaten encümene veriyoruz, yapıyoruz. Bunu da bu şekilde yapılabilir. Çünkü bugün satış kararı aldığınızda çoğunluğunuz var, alacaksınız. E, satış kararı aldığınızda bunun işlemlerini yapmak geçen süre içerisinde yine de ben bunu düşünmenizi istirham ediyorum. Çünkü buradan elde edilecek gelir Ahmet Akın'ın hesabına yatmayacak. Büyükşehir Belediyesi'nin hesabına yatacak ve yönetimde
Tamam, bitiriyor zaten.
bitiriyorum. Sakin ol biraz.
Ee, belediye yönetimi de şimdi bakın üç ayda Sayın Başkanım üç ayda gülümseyen sempatik e, maskeniz bir anda tahammülsüz, sinirli, stresli ortama dönüştürdünüz. Bu doğru değil. Burada Balıkesir'in, balık biz burada, ben burada şahsi Birol Şahin olarak konuşmuyorum. Şehrimin menfaati ve şehrimde konuşulanları aktarmaya çalışıyorum. Burada üç dakika, beş dakika konuş, in, görev yapmıyoruz, yazılı gönder bilmem ne, bu hoş değil. Yani e, hayır hayır bak Ali Kemal abi de hatırlar, burada saatlerce Yücel Başkan burada saatlerce konuşturuyordu.
Neyse, karşılıklı konuşmayalım.
Hatta seyirciler bile konuşuyorlardı. Şimdi geçelim. Böyle müdahale ettiğiniz zaman bak kısıtladığınız e, sürede geçmiş oluyor. Ben sözümü bitiriyorum. Son cümlelerimi kuruyorum. C H P geçtiğimiz dönemde düz ara her şeye hayır dedi. Biz düz ara hayır demeyeceğiz. Hatta bu yetmedi buradaki hayırlar. Örneğin şu anda Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ensar Aytekin Balıkesir'i parsel parsel satıyorlar diye açıklamalar yaptı. Geçtiğimiz dönem il başkanınız elini böyle yapıyorsun ya şimdi. Şimdi konu. Geçtiğimiz dönem il başkanınız Serkan Sarı, uzatmıyorum, konuşuyorum. Serkan Sarı, Serkan Sarı, Serkan Sarı geçtiğimiz dönemde, tahrik olmasan da geçtiğimiz dönemde gayrimenkullerin önünde ihaleden önce ihalelere girmeyin, iptal ettireceğiz dediler. Yapmayacağız. Sayın Ahmet Akın T L birden tutunuz. Sayın Başkan gittiniz, dediniz ki Balıkesir'i parsel parsel satmışlar. Yetmedi. Sayın İl Başkanınız, C H P İl Başkanı me- meydanda listemizi yaparak burada da parsel parsel satıyorlar diye bir liste astı seçimden önce. Güzel. Şimdi şimdi burada buradaki şeylerin e, yani Sayın Başkan Havran'da Havran'da ben toparlıyorum.
Toparlarsınız. Yok yok, devam edin de toparlayalım.
Havran'da söz verdiniz. Kimsenin izni olmadan, yani orada köyde, mahallede, ilçede yaşayan insanların izni olmadan sattırmam nokta diye bunları burada anlatmak, göstermek istemiyorum. Çünkü siz de rencide olacaksınız. Şimdi sözünüzü e, tut demiyorum çünkü sözünüzü tutma ihtimaliniz yok. Şimdi bütün bunların sonunda e, buyurun, bu da sizin Ahmet Akın'ın Balıkesir'i parsel parsel bugün aldığınız karar bu. Buyurun. İl Başkanı da inşallah buyurun. Bugün yirmi iki adet parsel satıyorsunuz. üç ayda rekor kırdınız. üç ayda en hızlı satan, en satan belediye başkanı oldunuz. Balık tüm Türkiye.